Kamuoyunun haftalardır beklediği Akil İnsanlar Listesi sonunda yayınlandı. Listede farklı dünya görüşlerinden insanlar yer alırken isimler üzerinde tartışmalar çıktı. Akil insanların seçilme yöntemine dair tartışmaları bitirmek için hükümet kanadından akil bir adım daha geldi. Akil insan olmak isteyip olamayanlar için SMS'le başvuru fırsatı geliyor. Olası anayasa ve başkanlık sistemi referandumlarında genellikle hangi oyu verirsiniz sorusuna evet cevabını vererek 2023'e SMS atanlar akil insanlık kurası için çekiliş hakkı kazanıyor.
SMS'le akil adamlık başvuru kampanyasında demokrasi sağlamak isteyen hükümet, olası anayasa ve başkanlık sistemi referandumlarında genellikle hangi oyu verirsiniz sorusunu cevaplayarak yapılan SMS başvurularında sadece evet cevabını değil, yetmez ama evet, içime sinmiyor ama evet, sürece zarar vermemek için evet, savaş yanlısı sayılmamak için evet, şimdi trend buysa evet gibi cevapları da kabul edecek.